Jurassic World'de daha önce bilmiyorum dediğim şey başıma geldi. Ben de hemen başlayayım dedim. İçindeki insanlar yok. Direkt olarak yok olmuş gözüküyor. Daha önce gelmedi dediğim için hızlıca bunu kayda alayım dedim. Birbirine bir dakika. Buradan tekrar 50 bine yapılıyormuş o. Çok büyük bir şey değilmiş. Sadece bunu göstermek için girdim ama devamını bilmediğim için bunları birbirine kopyala yapıştır bilmem ne yap işte hani o tarz şeyleri şu anda yapamadığım için buradan devam edeceğim. Zaten ana görev var. Tekrardan bunu 5 yapmaktı. Daha erkenden. Tamam yeter. Buradaki oteli buraya çektim. Buraya bilim ve innovation hala çeviremiyorum. Bu ikisini getirdim. Güvenliği buraya çektim. Güvenlik merkezi kurdum. Artık bir güvenlik merkezimiz var. Bir sonraki hedefim muhtemelen tek bir geliştirme var zaten. Şunu 5 deyip uzamak olacak. 3 tane dinozor istedi benden. Bunların Nasutoceratop'u ben yaptım. Yani bu görev için değil. Şöyle çekeyim mouse'u. Rahat rahat izleyin.
There's a theory that given enough time, anything, in fact, all things, will happen.
What happened?
Like the advancement that you've achieved.
Like that.
Not to take away from your achievement, but to provide context.
Ha, devam ediyoruz. Bakayım. Population orta düzeyde. Aa, bu da mı yalnız?
Here we have a Nasutoceratops, a member of the Ceratopsian family.
Buna ama lonely vermiyor.
It sports horns above its eyes, not unlike our modern cattle.
Bas hemen. Bunu bana şimdi mi söylüyorsun?
<laughs>
Nerede o? Bir de genomuna el atayım. Tek bir saat. Olsun. Bu var. 35, 35, 35, 35. Tam lifespan. Hızlı olsun. Hızlı hızlı olması gerekiyor. Nasutoceratops. Nereye gitti o koskoca şey? Heh, Nasutoceratops. Bunun da konfortu öyle hızlı düşmüyor ama olsun. Bu da yalnız garibim. Yalnız, kimsesiz. Şu mavilik ne?
Şöyle yaklaştıracağım. Başka bir değişiklik olmadı herhalde. Hatırladığım yok yani. Bir anda bu dinozorların rahatı diyebilirim. Dinozorların rahatını nasıl yerine getireceğim bilmiyorum. İkisini birlikte birleştirip bu kısmı orman, bu kısmı düzlük yapsam yine de yaranamam ben bunlara. Zaten birbirlerini öldürürler. Bunu hala uyutuyorum. Bunu uyutmakta sonuna kadar kararlıyım. Çünkü benim gariban,
Confirmed. Request acknowledged.
oradan buna geç. Benim gariban yeni gelen dinozorumu öldürdü.
Responding to resupply request.
Bir tane, hatta bunu da bayıltacağım belki de. Bu da benim aracıma saldırdı. Bunun yüzünden de. Ha bak, bunu küçükler avlamışlar. Yine yanlış bastım. 5 yapıp yeni adaya geçelim. Amacım bunu seri seri 5 yapmak. Ama şöyle de bir şey var. Şunu da yükseltmek istiyorum. Yani neyi yükseltmek istiyorum? Ne diyordum ben ya? Yine unuttum. Boş ver. Nerede şimdi benim Ankylo Velociraptor Dilophosaurus? Önce Nostoceratop'u bir salalım. Ankylosaurus peşinden salacağım. Muhtemelen Ankylo rahatsız olacak.
Check this out.
Ne?
A new contract that I think you're really gonna like.
Dilophosaurus fosil. Yo. Güvenlik hala yüksek. Bilim hızla düşüyor. Anlamadım. Üçünü de bitirdim. Bunda zaten çok bir şey vermedi. Araştırması verdi. Bakayım kendisiyle alakalı research speed. Gerek yok aslında ya. Sırf böyle olsun. Olsun diye basacağım. Hiç gerek yok normalde çünkü araştırmaları bitirdim zaten. Bu niye yavaş ilerliyor. Bakayım. 2 dakika kalmış. Bunu saldık. İşte Ankylosaurus bu. Kendisini sevmiyorum. Birini saldım. Konfortu popülasyonu yüksek sayıyor. Sayıyor değil zaten. Bu yalnız takılmayı seven veya iki kişi takılmayı seven. Böyle peşimde çok fazla kimse olmasın diyen bir kere daha mı? Bir arkadaş. Bunu rahatı düşün. Bu yüzden sevmiyorum Ankylosaurus'ları. Daha öncesinde de buraya vura vura kırmıştı. Şuraya bir yere. Elektrikli yaptım buralarda. Ama bu vazgeçmez. O yüzden ben bunu Buna görev ekleyeceğim hızlıca. Bak nerede o?
Acknowledged.
Ankylosaurus'u bayıltacağım. Ardından nerede benim aracım? Araç burada patlamış. Nastoceratops. Nasto burada değil ki. Burada. Ya kendini nasıl yok ettirdi? Yani bunlar otçul, sakin, kendi işinde hayvanlar. Neyse yeniledik.
I wasn't sure about this one, but you delivered.
Bir şey olmaz. Research. Bunun araştırması da bitti. Şimdi yapmak istediğim şey Nasutoceratop'un DNA'sını çıkartıp bunlar da 100.000 ediyor diye şunları çıkardım. 3 tane daha platinum çıkardım. Bunlar 12, 24, neydi hesap edemedim. 1400, 500, 1600 civarı. Yani 1 milyon 600 bin civarında bir para alacağım ben bunlardan. O da benim için diğer yerde fazlasıyla yeterli. Tek sıkıntı var. Fossil Center kuramayacağım yanlış hatırlamıyorsam. O kadar bile param yok. Yani önce Fossil Center kuracak parayı elde edip sonra milyonlara çıkartacağım. Öncesinde çünkü 3. adaya geçtiğim anda başıma iş almıştım. 3-4 kere yeniden başlattım. Ki o hızlı hızlı para elimde erimeden tam ucu ucuna yetiştirebiliyordum. Eğer ilk önce bunu yaparsak rahat olacağız. Hepsi tamam. Şimdi bu ikisini önce Velociraptor'ı salacağım. Ki Dilophosaurus'u erkenden öldürüp görevi sıkıntıya sokmasınlar. Yürü git. Hadi git. Bu kapandıktan sonra diğerini salacağım. Sonra asıl görevi alacağız. Ankylosaurus bayıltılmış durumda haliyle. Mecbur. Bu da açlıktan susuzluktan ölüyor normalde ama sürekli iğne bu araçlardan iğne bastığım için canı 75'e kadar tekrar çıkıyor.
We need to get our numbers up. Give them what they want.
Broken mı?
Quantity and quality, but mostly quantity.
Neresi kırıldı?
Düşük can uyarısı verdi. Düşük can önemli değil.
Damn. Okay, we got a problem. The island's power grid is down. It's time to earn our keep.
Farkındayım.
Hey, yeah, so we switch to emergency protocols and keep our guests safe.
Bunu ver.
Got it?
Bu üçüne yolladım. Bir şey olmaz.
Tell me you got it.
This is Lambert.
Hallederler şimdi.
Looks like this crisis was man-made.
Sabotage?
Appears to be. Any enemies come to mind?
Başka ne sıkıntı var? Başka bir şey gözükmüyor.
Enemies, rivals, profiteers, the list is endless.
Elektrik lazım diyor sadece bana.
Yep, indeed it is. I'll see what I can discover.
Bunlar zaten elektrik kabloları sağlam hepsi.
Lambert out.
Bence bir problem. Sen ne istiyorsun? Orman istiyorsun. Öleceksin zaten. Çok uğraşmak istemiyorum bunların arasına girerek. Zaten kaşınmışsın yani. Ne yapıyor? Gezmiyor bunlar. Aa, olmadı. İyi hadi sana ormanına vereceğim. Sen mevzu çıkartma. Tamam daha ne vereyim sana, yeter. Nereye gitti o manyak? Velociraptor. Dilopo. Yeter mi canım? Yeter. Çok bile yapmışım.
Sabotage resolved.
Sabotaj işi tamam. Şu ölmeden ne oldu?
Setting additional task.
Şu birisi yas tutuyor.
Confirming task.
Kim öldü? Burada ölmüş. Bizim gariban Dracorex öldü. Bir tane daha Dracorex vardı. Şöyle göstereyim. Bu ikinci Dracorex. İkinci yaptığım Dracorex. İlki zaten öldü. Ben onu şey dışında aldık.
We can always use.
Kayıt dışında aldı ama öldü. Sen de. Diğeri nerede anlamadım ama.
Adding to the list.
Şunla. Buna git. Buna da görev ekle.
No problem.
Bir daha gitsin. Başka ne yap? Hastalık 2 olmuş. Ne yapacağız? 3. Diğeri. Diğerini elektriklere gönderdim. O daha dönecek. Buna da yardımcı ol.
Acknowledged.
Başka ne yapabilirim ben burada?
Sizin ben saldırınız var. Patlatan da sendin. Gel buraya, gel gel. Gel yaklaş yaklaş. Ver bana. Seni ben avlayacağım, gel. Avcım benim. Hep sen mi olacaksın? Gel. Nerede? Sağda. Döndüm sağa. Şu bir. Aa, bu da iki. Mal gibi düşeceksin şimdi.
Asset report incoming.
Bunu salabiliriz.
Controls relinquished.
Bu zaten. Yo, bu. Ya bak önüne geçip geçip duruyorsunuz. Sonra Dracorex'ler bize vurdu. Drak kaşınıyor. Ya ver şunu. Salak salak iş yapıyorsunuz ya. Ağzının ortasına girmiş. Ondan sonra bana kuyruğuyla vuruyor. Bunu yapmak bu kadar zor muydu? Selam canım. Çekilin bakayım.
Warning. Ranger vehicle under attack.
Çekil çekil dur. Çekilin. Öyle hangisiydi? Bizim kim hala gitmedi bu. Bunlar gelmiş. Al. Sen park edersin. Buralar boş. Overcrowding 5. Kapatabilirim sadece. 3 yıldızlı otel. Yıldız. E işte. Niye böyle ses verip duruyorsun sen bana? Dinozorların tuvaleti. Daha ne vereyim ben sana? Başka ne yapabilirim? Yani şu görev. Bu görevi ne yapacağız? Each dinosaur remains housed within a secure enclosure. Bir saniye. Neyi veriyor? Düşük can. Önemli değil. Şuna veriyordur. Yo, buna veriyor.
Savaşıyorlar. Yüzüne tükürdü. Yüzüne tükürdü. Bak şimdi yine efsanevi hareketini yapacak. Bakın ölüyor diyor. Ölü.
Nobody said that this was going to be easy, and by failing, you've proven it.
Mission critical. Yani ne yapabilirim? Ne yapayım yani? Velociraptor'un canı az. Normal zaten. Yani başka ne yapabilirim ki? Geri geldim. Düşük can uyarısı veriyor yine. Vermezsen üzülürüm. Vermezsen
Understood. Adding task.
bana canman yok. Araçlar rahat girsin. Neredeydi görevler? Ben bu görevi nasıl bitirmiştim hatırlamıyorum da.
You know what causes bad shows to close? The same thing that causes good ones to.
Steppe. Steppe ne ya?
No audience. We need guests in our parks, butts in the seats.
Bir kere daha mı?
Maybe that's why they call it the bottom line. You're in? Cool, cool. Okay, we'll start at the beginning. New dinos. Incubate them, hatch them, and house them.
Nasıl?
You know the drill.
Hey, everybody, we're putting on a show. It's going to be a spectacle hundreds of millions of years in the making.
Ha.
Sorry you may not survive.
Amacın ne senin ya? Ben bunlara ne yapacağım şimdi? Pardon da manyak mısınız? Niye koşup geri kaçıyorsunuz?
Tropical Storm geliyor.
Ladies and gentlemen, please be advised that our
Neyse ya, keşke erkenden şey yapsaydım. Şimdi görevi gördük. Ben o görevi çözüp anlamadım çünkü ne yapmam gerekiyor. Ben o görevi çözüp şunları yapıp geleceğim. Muhtemelen direkt olarak yeni adaya geçeriz. Hadi.
Three words. Contract, you, yes.
Yok yok yok. Almayayım ben. O görevin ya da gösteririm ya. Bir dakika. O zaman şöyle yapayım. Tamam. Bu iş olmayacak gibi. Görevi bitirirken ben geri gelirim. Ya da muhtemelen gelmem. Ama yapacak bir şey yok. Hadi gittim ben.